Bizim ev iki katlı mı?
Yok, dur.
Bizim ev iki katlı mıydı? Ama babaannem dedi ki bizim ev iki katlı. Hayır o işte bizim. Bizim iki katlı mı? L'Oreal, L'Oreal. L'Oreal, L'Oreal. Yeterli mi?
Arkadaşlar.
Oh! Ben şu an bana bakıyorum kırmızı. Söylenmedi sana layık kuşlar benden önce tutsak yüreğim biliyorsun sen de bildiğinde yan yerime. Buralarda yok şikayet gelmiş sarayım. Aşkın benden taklit etmiyoruz değil mi?
Böyle kolay tarama. Çalkalayalım.
Saat 9:05 çaktırma ama bak gözlerini kapalı suyunu al. Lambalarını yakın akşamın enerjisi yok çaresi. Saat 9:05 Do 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 do.
Taramalarımızı izleyip tarıyoruz saçlarımızı. Şöyle. Dur. Tamam. Uykuya hazırız. Hadi bakalım.
Bir şey çekiyoruz ama ben bilmiyorum, annem de görecek dedi. Şöyle macunum sıcak, yani çok acı acı. Evet, bu da benim bardağım. Şöyle
Tamam.
sıkalım. Yeterli mi?
Dur ben koyayım biraz daha.
Evet arkadaşlar, şunumuzu dolduralım.
Tamam.
Şöyle.
Başla fırçalamaya hızlı hızlı. Bırak suyu. Hı.
Başlayalım. Anne ne yapacağız bu arada?
Dişlerini fırçala. Hızlı hızlı.
Ah.
Fırçala fırçala.
Yeterli mi?
Arka dişlerini de fırçala. Tamam.
Ah.
Tamam şöyle. Ağzını kenarını da yıka. Ağzını da yıka. Tamam. Şimdi kapat suyu. Bir saniye. Diş fırçanı da yerine koy. Tamam. Çık yukarı.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bizim ev iki katlı mı?
Yok. Dur.
Bizim ev iki katlı mıydı?
Ama babaannem dedi ki bizim ev iki katlı.
Ordu'daki ev iki katlı annem.
Hayır, buradaki de bizim.
Allah Allah.
Evimiz iki katlı olamaz.
Evet.
L'Oreal, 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 L'Oreal. Seni şöyle alalım. Seni şöyle alalım.
Bekle.
Hareketi aynen bu şeyle. Seni şöyle alalım.
Dur. Dur. Bak sen keserim şey durmazsan. Yere yere. Bir saniye. Dur.
Hareketi aynen seni şöyle alalım. Otu yakınımıza. De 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 de. Hareketi aynen seni şöyle alalım. Otu yakınımıza. De.
Dur. Bekle son tırnak.
Hareket değil. Ah! Oh, arkadaşlar bu köpüklü suyu içeyim mi? Mi içeyim?
İçilir mi kız?
Oh!
Dur.
Seni şöyle alalım. Ota yakınımıza. De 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 de. Hareketi aynen seni şöyle alalım. Ota yakınımıza. Yakınımıza. Hareketi aynen seni şöyle alalım. Otu yakınımıza. Söylenmedi hiç. Sana layık tutsak. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de. İnce ince. Yandı yüreğim. Buralar sayemde yok şikayet. Gelmiş sarayım. Söylenmedi hiç. Sana layık tutsak. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de. İnce ince. Yandı yüreğim. Söylenmedi hiç. Sana layık tutsak. Benden önce tutsak yüreğim. Buralar sayemde yok şikayet.
Hadi beraber söyleyelim şarkıyı. Söylenmedi. Söyle.
Söylenmedi hiç sana layık düşman benden önce tutsak yüreğim.
Sana layık düşler benden önce tutsak elimi biliyorsun.
Biliyorsun sen de ince ince yandı yüreğim. Buralar sayemde yok şikayet. Gelmiş sarayım.
Aşkın olayım. Geldik neye?
Sprey saça.
Sprey saati. Böyle kolay tarama. Çalkalayalım.
Saat 9:05 geçe atım Dolmabahçe'de gözlerini kapamış tüm dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor çaresine bakacak. Saat 9:05 geç ha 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 ata ata. Do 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 do. Ah ah.
Tamam.
Anne bunu ıslatayım mı? Bak.
Neyi?
Bunu
Olmaz, ıslanırsın.
ıslatıyorum.
Aşko niye ıslatıyorsun şimdi?
Canım istiyor.
Dur.
Evet sen sor. Acı ıslatayım mı?
Hı?
Islatayım mı?
Dur. Bak saçların hep karıştı.
Ve ıslatıyorum demişler. Sana layık duşlar benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri.
Dur.
Arkadaşlar şöyle bir içeceğim var, içelim mi sizinle birlikte?
Ne içeceğimiş o kız?
Azıcını içtim, bir daha içelim.
Hı.
Ay döküldü. Bir daha. İçeceğimi döktüm, ne yapacağım? Bir daha yapalım mı?
Ay.
Bir daha hazır. Hemen hazır zaten. Buradan dolduruyor kendi. Bir daha. Hadi içelim.
Ops.
Evet, bir daha içelim.
Şunu sıkalım tekrardan. Bu hem çok güzel kokuyor. Hem de saçlar kolay taranıyor.
Arkadaşlar bir şey vardı, ben de tükürdüm.
Hem de saçları böyle ipek ipek yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar yine düşürüyorum. Bir daha yapalım.
Şimdi aslında Liya bugün duş almayacaktı.
Evet.
Kafasını yani yıkamayacaktık.
Evet, kafam sütü döküldü.
Evet. Kutu kapalı zannetti. Kutuyu ters çevirdi ve bayağı süt dökülü kafadan aşağı.
Evet, bir de böyle iş yaptık.
Süt de kötü koktuğu için.
Ve duş aldık.
Heh, dur.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar iğrenç.
Şimdi Liya banyosunu yaptı. Şimdi pijamasını giyecek ve sonra uyuyacak.
Dede. <laughs> Bye bye.
Evet, pijamalarımızı giydik.
Stop.
Tarıyoruz saçlarımızı. Şöyle.
Buradan anne ya böyle şey yaptım o da.
Dur. Tamam. Uykuya hazırız. Hadi bakalım.
Dom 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 dom. Arkadaşlar banyomu yaptım ve mis gibi koktum biliyor musun arkadaşlar?
Hadi bakalım. Uyumaya gidiyoruz. Hadi Liya.
Öyle.
<laughs> Yatak açık değil Liya. Yatağımızı açalım. Arkadaşlar Liya uyudu. Şimdi onu içeri taşıyacağım. Herkese iyi geceler. Liya uyudu. Onu kendi yatağına taşıdım.